Bitcoin fiyat düşüşleri, aktif kullanıcılar yükseldikçe olumlu bir işaret. Bitcoin, fayda da sağlam bir orta vadeli artış göstermeye devam ediyor zincir analiz firması Santiment'e göre. Bitcoin'in günlük aktif adreslerindeki artış, Bitcoin fiyatı için olumlu bir işaret olabilir. Bitcoin, BTC, satıcıları, alıcıların bir önceki haftada iki kez 45 bin doların üzerinde bir mola verememesi üzerine aktif hale geldi. Bitcoin Şubat ayında 41.570 doların altına düştüğü için tüccarlar hareket halindeyken kar elde ettiler. 14, ancak o zamandan beri basın zamanında yaklaşık 42 bin dolara yükseldi. Santiment'e göre, Bitcoin, en büyük faaliyet günü Şubat ayı olmak üzere, fayda da sağlam bir orta vadeli artış göstermeye devam ediyor. 12, Bitcoin blok zincirinde 1,08 milyon adres işlendiğinde, zincir içi analitik firmasına göre, BTC blok zincirinde işlem yapan katılımcıların artması, fiyat artışlarından önce gelen daha fazla faydanın olumlu bir işaretidir. Bitcoin, yatırımcıların devam eden enflasyonist baskı ve Rusya ile olası bir savaş nedeniyle artan gerilimlerle ilgili endişeleri nedeniyle geçen haftaki 45.855 dolarlık yüksek seviyelerden uzak duruyor. Ethereum ve altcoin'lerin büyük kısmı da yayın sırasında değer kaybediyordu. Kripto korku ve açgözlülük endeksi şu anda korku, 0'den 100'e kadar nominal bir duyarlılık puanı üretmek için bir faktör sepeti kullanan endeks, yazma sırasında 46'yı ölçerek daha önce nötr bölgeye geri döndü. Hafta sonu boyunca en büyük kripto para birimi sıkı bir aralıkla sınırlıydı ve önceki 24 saatlerinde neredeyse düzdü. 40 bin dolarlık ilk destek bulunursa geri çekilmeler dengelenebilir. Bu yazının yazıldığı sırada Bitcoin 42,091 dolar civarında işlem görüyordu. Geçen hafta 45,855 dolar seviyesinden bir düşüşün ardından Bitcoin hafta sonu 41,914 dolar desteğinin MA 50 üzerinde kaldı. Bitcoin, Ocak ayında 32,950'ın en düşük seviyesine düştükten sonra bu ay güç gösterdi. BTC 38,0 direnç seviyelerini aştı. Kaynak, Utoday.